Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle size bir dis yeni kanal açtım. Bu yani. Discord sunucusu açtım bir de. Discord sunucusunda bir tane arkadaşım var. Bu Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Bakın böyle mesela. Nerede Discord ha? Böyle mesela. Arkadaşlar, Abone Ses kanalına ben ben ve arkadaşımın kanalına abone olup bu Abone Ses kanalına fotoğrafı abone olduğunuzu kanıtlamak için iki kanalında abone olduğun kanalını atın. İkisinde abone olun. Sonra S S alın, atın. Sonra size komut videoları çekeceğiz. Size özel o komutları vereceğiz. Ve bir de her gün bir tane kanal açacağım burada. Her gün size hediye bir komut vereceğim. Bu sunucuya gelmeyi unutmayın ve sunucum böyle olduğuna bakmayın. Değişecek arkadaşlar sunucu. Sunucunun linki yorumlarda. Sunucumuza gelmeyi unutmayın.